Arıyorum. Bilsem sensiz nasıl yaşıyorum, belli değil.
Mükremin, Mükremin L G S'yi kazandın.
Sınavı.
Evet.
Ay, ben Koç Üniversitesi'ne mi gideceğim? Ben Koç Üniversitesi'ne mi gideceğim? Ben Koç Üniversitesi'ne mi gideceğim?
İnsanlar hani e, bahçe ekiyorlarmış ya. Fareler onları yiyormuş. Kediler de fareleri yemiş.
Sen de üstüme.
Hayır, ben sevmiyorum ya. Baksana.
Miş bugün. Arabasının kirasını verdim. Ne diyorsun oğlum amına koyayım? Türkçe konuş yarram. Ben İngiliz... I don't speak e, orospu çocukçuca.
Gedek.
Yürüyen bir mezarlık.
Yazması oyalı, kuncurası boyalı, yar.